Herkese günaydın canlarım. Biz uyandık. Bayağı erken uyandık. Çünkü yine GATA'ya gidiyorum. Doğan'ın dişleri için. Doktor mail atmış. Malzeme listesi vereceğim diye. Hem onu alacağım hem de bir konuşmak için. Öyle doktorun yanına gidiyorum. Aliya. Mecburen Aliye'yi de yanımda götürüyorum. Bugün <laughs> aksilik üst üste geldi. Kayınvalidemlerin de hastane işi var. Saat çok erken saatte onlar da çıkacak evden. Ben de sabah çıkacağım için Aliye'yi de mecburen yanımda götürüyorum. Doğa okula gidiyor, Murat işe gidiyor. Aliye de bana kaldı değil mi Alişkom? Penguen gibi gene. Berenin üstüne de kulaklığı takmış. Annem ne gerek var o kadar ona? Zaten kulaklarını kapatıyor ya yavrum. İşte Aliye'nin şekli. Aliye bu. Ne yapsak? Kurban olurum, hadi bakalım. Ve yine koşturmalı bir gün başlasın. Hadi bakalım. Hoppa. Oy. Arabaya binmiş benimkiler. Ay hava soğuk gene kızlar. Kar mı yağacak, yağmur mu yağacak, gri gri bir hava. Aile niye açtın camı anneciğim? Allah'ım sabah bu egzoz kokusu çocuğu bulandırıyor. Kapat annem, çok soğuk ama hadi. Hadi annem.
5 dakika daha dur.
5 dakika daha donarsın. Hadi yavrum.
Ne zaman teyzenin gidiyor?
Ve GATA'dayız kızlar.
Anne.
Şimdi şuraya. Bir dakika anneciğim. Gel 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 gel.
Buradan sonra mı gidelim?
Şuradan bir simit alacağım. Ve devam edeceğiz. Ay buranın trafiği de var ya. Şu kapının trafiği. Geç. Ankara simiti meşhurdur kızlar.
Hoş geldin abi.
Merhaba. Normal sokak simiti yok mu? Bunlar değil.
Var abi.
Heh. Onlardan bir tane gevrek olandan rica edeceğim. Ve kızlar bizim işimiz bitti hastanede. Şimdi Aliş'le nereye gidiyoruz Aliş?
Siboş'a.
Siboş'a gidiyoruz. Kahvaltıya. Oradan da geri evimize döneceğiz. Biraz Sibel ablayı görmek istedim böyle bir. Özlemiştim Siboş'umu. Öyle yani. Canlarım. Şimdi gidiyoruz. Annem.
Gidiyoruz. Ay özlemişim bu arada, annem İstanbul'dayken gelemiyorum tabii. Ay. Günaydın, günaydın kızlar. Siboş'uma geldim. O kadar özlemişiz ki kız. Sibel ablam. Aliye bir taraftan, ben bir taraftan <laughs> böyle sarılıyor Sibel abla bize hemen.
Gel.
Diyor ki daha önce niye haber vermedin?
Boş.
Kız ne haber vereceğim? Evde ne yiyorum sanki? Her zaman yediğimiz şeyler, börek yapardım, şunu yapardım. Kız ne gerek var Sibel ablacığım dedim. Ay ben onun güler yüzü için geldim kızlar. Vallahi çok özlemişim. Kahvaltıda mis gibi zaten hemen hazırlamış mis.
2 dakikada.
Daha ne olsun? 2 dakikada.
2 dakikada.
Alya'nın sevdiği şeyleri de yapmış Siboş teyzesi.
Sevdiğim şeyleri değil, sevdiğim şeyi.
Patates de kızarttı burada.
Patates.
Heh.
Patates.
Ya.
Patates.
Patates mi? Yapma, hayır, çok ayıp, çok ayıp. Hiç onu yapma. Ay Sibel abla mis gibi kız, daha ne olsun. Peynir çeşitleri koymuş, zeytin soslamış. Oh, en sevdiğim maydanoz.
Bir tek eksik.
Sucuklu tost, yumurtamız.
Anne.
Hadi bizlere afiyet olsun. Şimdi çayımızı da koyacağız. Bize afiyet olsun.
Evet.
Tudur. Sibel ablacığım. Etlik'ten çıktık otobüste. Cevizlidere'ye geldik, yani evimizin yakınına, ama yürüyecek halim yok çünkü yokuş. Ve Alya da yoruldu. O yüzden de şimdi taksiye bindik, evimize gidiyoruz. Hemen çantasını alacak ve geri okula gideceğiz oradan da. Haydi bakalım. Çok yoruldum. Alya'nın çantasını aldım evden. Uğradık şimdi. Taksi bekledi. Şimdi de tekrar bindim. Okula bırakacağım. Birazcık geç kaldık okula ama bir şey olmaz. Öğretmenin haberi var. Ondan sonra da eve döneceğim artık. Hadi bakalım. Ve kızlarcığım, şimdi de <laughs> evime geri iniyorum. Bakın her şeyimi paylaşıyorum sizle. Bindim, indim, gidiyorum, <laughs> geliyorum. Şimdi Ali'yi okula yetiştirdim çok şükür. Sadece bir ders geç kalmışız. O da en önemli değil. İlk ders şey değildi. Teneffüste hemen iyi oldu. Yetiştirdim. Öğretmeniyle de konuşabildim bir. Şimdi de evime gidiyorum. Ama aslında biraz böyle çamaşır bilmem ne var. Ütü falan var ama hiç vallahi şu an hemencik yapacak şeyim yok. Birazcık böyle dinleneceğim. Kız keyif yapayım azıcık, şu televizyonu açayım. Biraz oturayım, yatayım, dinleneyim. Ama az sonra inşallah. Ne yapalım ya? Üf. 7/24 robot değiliz yani, değil mi kızlar?
Boş verin, olduğu kadar. Bazen salacaksınız. Bu aralarda ben bayağı bir salıyorum yalnız. Ama sonuçta her şeyimde ucundan kıyısından çok şükür yetiştiriyorum yani olduğu kadar. Ama ne yapayım? Kendini zorla zorla zorla. Ayda yılda zaten <laughs> bu hafta bir evdeydim doğru düzgün. Çok böyle de kalamadım. Hep dışarı işleri vardı genelde. Ama şey değil. Dediğim gibi bugün biraz böyle bir dinleneyim bir iki saat. Bakarım. Keyfim yeterse kalkarım yaparım. Yoksa da aman. Boş verin kız aman. Bir daha mı geleceğiz dünyaya ya? Sürekli koşturmaca koşturmaca. Yokuş aşağı olduğu için kısa da mesafe aslında, taksiyle geldiğime bakmayın. Aliye çok yoruldu. Ben de yoruldum esasında da Aliye'nin sırtında bir de çanta var. O yüzden çanta olacaktı yani. Evden çantayı aldık. O yüzden tekrar taksiyle devam ettim okula kadar. Yoksa yürünecek mesafe ama yokuş olunca sevmiyorum ben ya. Şey, yokuş aşağı iniyorum. Hatta evime gelmek üzereyim. Bir 5-6 dakikalık mesafe var yani. Görüşürüz şeker. <laughs> Görüşürüz şekerlerim eve gelince. Şimdi Doğa geldi. Ona da yemek hazırlıyorum. Ay bakar mısınız kızlar? Nasıl kar yağmaya başladı. Tam ben Sibel ablamdan çıktım. Yağıyordu orada. Şimdi bizim burada da yağmaya başladı. Ay. Murat gelmiş. Şu Mutlu Günler fırınından ekmek aldığımız yerden 10 tane böyle kandil simidi almış. Aliş hemen yemiş değil mi Aliş? Güzel mi annem? Bu kurban olurum.
Gitmiş en sevdiğim yer almış.
Evet ben de çok severim. Bu arada herkese herkese hayırlı kandiller canlarım. Ve yukarı geldik kızlar. Hem kandil için, yani kandil için hem kandil derken bir kandillerini kutlayalım diye. Televizyon adı tam. Annem dua alıyormuş. Şey okunmuş, Kur'an okunmuş. Şimdi
Mevlüt okunuyor.
evet, Mevlüt okunacak. Birazdan ilahiler başlar. Mevlüt programı seyrediyorlardı. İyi oldu yani. Öyle. Tekrar hayırlı kandiller. Bütün dualarınız kabul olsun inşallah.
Amin. İnşallah.
Amin.
Amin.
Rabbim tekrarını sağlıkla nasip etsin inşallah.
Amin. İstemiz olsun ya Rabbi. Allah tekrarına erdirsin ya Rabbi cümlemizi.
Amin anne, amin.
Ne oldu dedi.
Şuraya oturacağım.
Baba gelin buraya oturun.
Yo oturacak da yastık aldı orada.
Yo, şuraya şu.
Ha. Hayırlı kandiller baba.
Hayırlı kandiller, Allah tekrarına erdirsin.
Allah tekrar neredesin İnşallah.
Allah tekrarına erdirsin.
Amin. Amin.
Evet.
Evet çok şükür.
Çok şükür.
Çok şükür.
Çok şükür, çok şükür vallahi.
Görüntü geliyor. Normal dönüyor.
Ve kızlar, kayınvalidem hoşaf yapmış.
Masaya şöyle şey yapsam bile mesela hafif böyle sallasam bile gidiyor görüntü.
Şimdi onu çıkaracağım.
Yani rasyonumuz temassızlık oluyor.
Murat da görümcemle konuşuyor.
Yani o da bir yani ikinci el bir receiver gerekiyor.
Bu ne? Hoşaf kızım. Üzüm hoşafı bak.
Receiver da var aslında. İki tane eski receiver var.
Üzümlü kayısılı yapmış babaannen.
Onların da kumandaları yok. Bir hani cihazlar eski ama
Cezveyle koyalım biraz. Vallahi hoşaf mis gibi görünüyor. Murat aldı bir bardak. Yarın da öğretmenimiz söyledi. Çocuklar yarın biliyorsunuz. Yarın dediler Çanakkale menüsü olacak çocuklara. Üzüm hoşafı ve <clears throat> bir dilim ekmek dedi. Vallahi bütün veliler de biz de onayladık tabii ki de çocukların. Biliyorsunuz artık günümüzde her şey o kadar bol ki onu yemem, bunu yemem. Zamanında bakın yokluk çekilmiş insanlar savaşta bile, savaş gibi bir zorlu dönemde bile üzüm hoşafı ve ekmekle, buğday çorbasıyla, o da bir gün yani hepsinde yok biliyorsunuz. Karın doyurmuşlar. O yüzden bütün nimetlerin değerini, kıymetini bilmeliyiz. Sürekli şükretmeliyiz kızlar. Çocuklarımıza da bunları aşılamalıyız. Ama ne yazık ki görüyorsunuz. Anlayıp dinlemiyorlar ama Aliye'ye bugün hepsini anlattım. Bütün listeyi gösterdim. Gerçekten ağzı açık kaldı. İnşallah bundan sonra biraz daha örnek alır diye düşünüyorum. Şunu kapatayım. Kavanoza koyacağım evde. O şekilde vereceğim Aliye'ye de. Ay hadi bakalım. İçeri götüreyim de unutmayayım.
Yaslan arkana yaslan, o öyle kambur oluyor.
Mevlüt'te de dua başladı. Şimdi dualanıyor. Hadi amin. Aliye'cim sen de aç ellerini. Ve biz evimize indik şekerlerim. <clears throat> Doğa, aman <laughs> doğa diyorum. Murat doğayı antrenmandan almaya gitti Aliye ile birlikte. Ben de şimdi of, ne uyku kız.
Ben de şimdi mutfağa gireceğim. Akşamdan kalma biraz bulaşıklar var. Onlarla mücadeleye başlayacağım. Yani bulaşık bir şey değil de bulaşık makinesi dolu. En hoşlandım, en sevdiğim. Hiç sevmem kızı vallahi. Ay nefret ediyorum ya. Vallahi Doğa evdeyken genelde Doğa'ya yaptırıyorum. Yapıyor yani o da sağ olsun. Bir onu yapsın bari değil mi? Ondan sonra işte mutfakta biraz işim var. Sonra da camda kız var. Başını çok bakamadım işte, yukarıdaydık ama Mevlüt vardı. Şimdi biraz onu dinlerim. Ama <laughs> onu dinlerim diyorum, onu seyrederim. Bugün de böyle işte kızlar, gördüğünüz gibi çok genelde dışarıdaydım yine bugün. Böyle geçti günümüz. Kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Bolca like atmayı ve bolca da lütfen yorum yapmayı ihmal etmeyin. Çünkü bu aralar dediğim gibi biraz böyle kanalda bir düşüş var kızlar. Genellikle bunu bir sürü kişi de duyuyorum ama inşallah tekrardan çıkar, yapacak bir şey yok artık olduğu kadar. Bir sonraki vlogda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Tekrardan da hayırlı kandiller. Tüm dualarımız kabul olsun inşallah.